Gençler. Evet, sorular çözeceğiz şimdi. Ee, bu zamana kadar geldiğimiz konularla ilgili, yani Ocak ayına kadar geldiğimiz konularla ilgili e, sorular çözeceğiz. Neyle başlayacağız gençler? Sorularımıza, evet, ilk soruyla başlayacağız. Yani doğalı insanla başlayacağız. Ondan sonra dünya şekliyle ilgili sorumuz var. Coğrafi konumla ilgili bir sorumuz var. Harita bilgisiyle, atmosfer, sıcaklık, basınç, rüzgarlar, nem, yağışla ilgili sorularımız var gençler. Ee, onları anlatacağız. Onları, konuları e, soru üzerinden tekrar etmiş olacağız gençler. Evet, bu arada hoş geldiniz. Nasılsınız gençler? Evet, iyisinizdir. Başlayalım mı? Evet, zaten hazırda bekleyenler varmıştı. Evet, başlıyoruz gençler. Merhaba gençler, merhaba. Evet, başlıyoruz. Hadi bakalım. İlk sorumuzda gençler başlayalım. Doğan'la başlayalım. Bunu ta sene başında görmüştük gençler. Ee, sene başında gördük. Evet. Sene başında gördüğümüz bir konuydu. Doğa ve insandı. Evet. Eyvallah gençler, eyvallah. O Cemre de gelmiş. Evet, o da gelmiş. Bu da gelmiş. Evet, artık isimlerden herkesi tanıyoruz gençler. Antalya'ya selamlar. Evet, şimdi doğa ve insanda gençler birkaç tane soru tipimiz vardı. Onlardan bir tanesi de buydu. Şimdi bakalım. Nedensellik, karşılıklı ilgi ve dağılış dediğimiz üç tane ilkemiz vardı. Önce dağılış dediğimiz bir ilkemiz vardı. Dağılış ilkesinde ne belirtmek gerekiyordu gençler? Bir yer belirtilmesi gerekiyordu. Dağılış ilkesinde bir yer orada görülür, burada görülür, şurada görülür diye bir yer belirtmeli. Ve bunu da belirtirken tabii genellikle coğrafyacıların çok fazla kullandığı ne var? Harita var. Harita üzerinde ya da e, orada, burada, şurada görülür diyorsa bu bizim neyimizdi gençler? E, dağılış ilkemizdi. Çok net değil mi? Evet, çok net olmadığını söylüyorlar. Evet, net mi gençler? Evet, pek net değil diyenler oluyor. Net değil diyenler oluyor. Evet, net olan var mı? Ben vallahi çok güzel görüyorum diyen. Vah, bulanık mı? E ama net ol- olmalı. Niye net demiyor acaba? Görüntü hakikaten bulanık mı? Değil. Hayır, okumuyor diyorsunuz, değil mi? Evet, net değilse gençler biraz daha iyi şimdi. Evet, yavaş yavaş o zaman te- telefon kendi kendine diyecek herhalde gençler. Evet. Heh, iyi şimdi deniyor. Heh. Merceği bir ovalayın <laughs> ama böyle aparatta tutturduk ya. E, altta kaldı. Ee, olsun. Uzaktan da sıkıntı olmaz gençler. Siz sadece beni dinleyin. Ee, like atmayı da unutmayın. Şimdi dağılış dedik. Dağılış o zaman yer belirtmek zorundaydı ve harita bilgisi, yani harita vermek zorundaydı gençler. Evet, arada kendi kendine netliyor herhalde gençler. İkincisi ise karşılıklı ilgiydi. Karşılıklı ilgi adından da belli zaten. Karşılıklı iki şey arasında bir ilgi kurması gerekiyordu.
Karşılıklı iki şey mesela ben Akdeniz iklimi dediğimde aklıma ilgi olarak ne geliyor? Akdeniz iklimi dendiğinde e, aklımıza bitki örtüsü olarak maki geliyor. Ya da torpak olarak karstik geliyor. Terra rosa geliyor. Bunlar kendi aralarında bir ilgi içerisinde. E, ondan dolayı da bu kendi arasındaki ilişkiye de karşılıklı ilgi adını veriyorduk. Evet, dinleyelim gençler. Yazdıklarımızı sallayın, boş verin. Bunları zaten bulursunuz da ben sadece böyle tekrar amaçlı söylüyorum. Karşılıklı ilgi de buydu. Nedensellik ise, nedensellikte neyi belirtmesi gerekiyor? Adından belli gençler. Neden sonuç belirtmesi gerekiyor. Nedensellikte bir neden var, bir de sonuç var. İşte burada biraz Türkçe devreye giriyor. Bunun sebebi, bunun sonucu, ondan dolayı, bundan ötürü gibi şeyler soruyorsa işte o zaman neden sonuç ilişkisi içerisinde gençler e, adlandırılacak. Bunu bilecek. Evet, kaydediyor gençler. YouTube kaydedecek ve kendi bunu atacak inşallah. Derste bakalım coğrafya öğretmeni haftanın son dersinde o hafta işlenen konuları kısaca hatırlatmıştır. Bir, derste harita üzerinde, bakın işte kelimemiz önemli gençler. Harita üzerinde diyor. Türkiye'nin sönmüş volkanlarını görmüş. Harita üzerinde ben Türkiye'nin sönmüş volkanlarını görüyorsam, hemen burada sönmüş volkanlar derken Van Gölü çevresi ve Tuz Gölü çevresi aklımıza gelecek. Hemen harita üzerinde ben bunu gösteriyorum. Nerede olduğunu gösteriyorum. Yani görüyorum. O zaman harita üzerinde gösteriyorsam buna biz dağılış adını vereceğiz. Bir ne olacak o zaman? Dağılış olacak. Dağılış oldu. İkiye bakalım ne diyor? Dersimizde Türkiye'nin volkanları ile fay arasında karşılıklı bir ilgi var gençler. O zaman karşılıklı ilgimiz olacak. İşte karşılıklı ilgi dediğimizde de aklımıza o zaman bu gelecek gençler. Evet, bulanık bulanık, elef bulanık, elef bulanık dediniz. Biraz daha yakınlaşayım o zaman. Evet. Biraz daha yakınlaştım. Şimdi de bulanık derseniz. Evet. Bulanık mı ki? Odaklar biraz, biraz sonra. Heh, şu an evet. Yararı olur gençler, dinleyin. Sözel bir ders olduğu için yazdıklarıma odaklanmayın. Sadece dinleyin, sadece dinleyin, sadece dinleyin. Heh, heh, onu heh, biraz o zaman yakınlaşmak gerekiyormuş. Belki şeyden de masadan da dolayı olabilirdi. Üçüncüye bakalım. Dersimizde Türkiye'de depremselliği fazla ve volkanik arazinin yaygın olmasında. Bakın burada bir kelime var, olmasında. Yani bundan dolayı gibi şeyler söylüyorsa gençler, Türkiye'nin jeolojik olarak yakın dönemlerde oluşmasının etkili olduğunu öğrendik. Burada da ne var? Burada ise üçüncü derste ise bir sanki nedensellik var. Birinciye ne demiştik? Dağılış demiştik. İkinciye ne dedik? Bir ilgi var dedik. Üçüncüye ne dedik? Nedensellik. Cevap o zaman ne oluyor gençler? Ceyhan oluyor. Burada bilmemiz gereken bu olacak.
Şimdi size şöyle bir soru soruyorum gençler. Böyle bu sefer daha net oldu sanki. Evet, biraz önceki belki şeyden de sorudan da mı kaynaklandı, ne oldu? Şimdi gençler böyle sorularda yapmamız gereken ve ilk bakmamız gereken şey ne? Ona bakalım. Mart, Haziran, Eylül ve Aralık vermiş. Ve yukarıda da hemen bilin ki şuna bir bakın. Bu saatler bizim neyimiz? Bu saatler bizim gündüzümüz mü, gecemiz mi? Onu kesinlikle bilmem gerekiyor. E o zaman bu bizim gündüzümüzmüş. Güzel. Mart ayında zaten gündüzümüz eşit olmak zorunda. Eylül de eşit olur çünkü gece gündüz eşit. yirmi bir Haziran'da on sekiz saat gündüz yaşıyormuşum. on sekiz saat Haziran'da gündüz yaşıyorsam ben o zaman bunun yarım küresini bulabilirim gençler. Hangi yarım kürede olacak? Kuzey yarım kürede oluyor. L o zaman yarım kürede. Bunu bulabilirim. Güzel. L'ye, K'ya bakalım. K'da ise gündüzün en fazla olduğu Aralık. E, Aralıksa o zaman K birden hangi yarım kürede oldu? Güney yarım kürede oldu. Demek ki ben buradan kuzey mi güney yarım kürede mi olduğunu anlayabilirim. iki. Neyi anlayabiliyorum gençler? Şunu anlarım. Bakın on iki, sekiz. Kaç fark var? dört. sekiz, on iki, dört. on iki, on altı, dört. Demek ki K'da dört saat oynuyor. Bakın şimdi burada benim bilmem gereken şu. Nerede daima gece gündüz birbirine eşit? Ekvatorda. on iki saat gece, on iki saat gündüz. Yani ne yok? Ee, fark yok. O zaman farkın olmadığı yer ekvator. Fark arttıkça nereye doğru gidiyorum o zaman gençler? Kutba doğru gidiyorum. Burada farkım K'da kaç saatmiş? dört saat. L'ye bakın on iki, on sekiz, on iki, altı. Burada kaç saat? altı. O zaman hangisi ekvatora daha yakın diyeceğim? K. Kaç saat değişiyor çünkü? dört. L altı. O zaman kutba biraz daha yakın. Bir de ben bunların nelerini bildim gençler? Hangi yarımkürede olduğunu da buldum mu? Bulmuştum. Güney yarımkürede ve ekvatora yakın. Demek ki ekvatora yakın olacak K ve güney yarımkürede olacak. Diğeri ise L ise kuzey yarımkürede ama kutba biraz daha yakın olacak. Tamam, bunu yaptıktan sonra gençler olay bitiyor. Bakın şimdi K merkezinde çizgisel hız daha fazlaysa, çizgisel hız nerede daha fazla? Neresi çıldırıyor dönerken? Ekvator. O zaman K ekvatora daha mı yakındı? Evet, mantıklı. Ekinoks tarihlerinde güneş ışınlarının e, alışı aynıdır diyor. Ama ekinoksta güneş nereye tik gelir? Ekvatora.
E, aynı açıyla alması için kuzeyde ve güneyde aynı enlemde olmaları gerekir. Ama aynı enlemdeler mi? Yok. K ekvatora, L kutba yakın. E, o zaman bunların aynı olması beklenmez. K merkezi güney yarımkürede miydi? Evet, güneyde olduğunu bulduk. L merkezi kuzey kutbuna daha yakındır. E çünkü L merkezi kuzeyde. E, kuzey kutbuna daha yakın olur mantıkla. Enlem dereceleri farklıdır. Evet, biri dört, diğeri altı saat farkı olduğu için bunu da bulmuştuk gençler. Demek ki böyle sorularda yapmanız gereken ne olacak gençler? Bir, kuzeyde mi güneyde mi olduğunu anlayabileceğiz. Bir de ekvatora yakın mı uzak mı olduğunu anlayabileceğiz. Evet. Şöyle bir soru. Evet, harita konusu. Harita konusuyla ilgili bir soruya baktığımızda aşağıdaki Türkiye ve dünya haritaları aynı boyuttaki kağıtlara çizilmiş. Kapladıkları alan aynı. Ama e, bu haritalar karşılaştırıldığında birinci harita için, yani üstteki Türkiye haritası için gençler hangisi yanlış olur diye soruyor. Şimdi bunların içerisinde önce bakacağım. Aynı kağıda küçülttüm ama hangisini daha fazla küçültmüşüm? E, dünyayı daha fazla küçülttüm. Daha fazla küçülttüysem bunun paydası büyük. Bunu daha az küçültmüşüm. Bunun paydası nasıl olur? Daha küçük. Paydası küçükse ters orantı vardı. Paydanın küçük olması ölçeğin ne olması anlamına geliyor? Büyük. Payda büyükse ölçek neydi ters orantı? Küçük ölçek olduğu anlamına geliyor. Şimdi bunları yaptıktan sonra olayı yine sanki bitiriyoruz bu yorumları yaptıktan sonra. Ölçek paydasındaki sayı küçüktür. Nerede? birde. Doğru mu? Doğru. Ayrıntıyı gösterme gücü daha fazladır diyor. birde. Evet, bakın Tuz Gölü'nü bile görebiliyorum. Ama burada Türkiye'yi görmekte zorlanıyorum. Hangisi daha ayrıntılı? Üstteki Türkiye. O zaman bu da doğru. Kuş bakışı görünüşün sağladığı yer daha yüksektir. Şimdi ben bire mi çok yüksekten bakıyorum? Yoksa gençler dünyayı çizerkene mi? Dünyayı çizerkene daha yüksekten bakarım. Türkiye'yi çizerken daha aşağıdan bakarım. O yüzden bu hatalı oldu. Diğerine baktığımızda daha büyük bir ölçekle çizilmiştir. Bir büyük ölçekle mi? Evet. Siz de böyle yazarak yaparsanız şıp diye çözersiniz gençler. Bir arkadaş yoruma şıp diye yazmış. Evet, o yüzden de öyle çöze, çözebilmek için de yazarak lütfen yana böyle notlar alarak yapın. Çizimi daha çizimi yapılan alan gerçekte küçüktür. Evet, buraya Türkiye'yi çiziyorum. Burada bütün dünyayı çizmişim. Alan böyle oluyor gençler. Evet, bu soruda da neleri görmüş olduk? Büyük ölçek, payda, ölçekle payda arasındaki ters orantıyı görmüş olduk. Hemen atmosferle ilgili bir sorumuz var. Evet, bu sene de çıkmıştı gençler atmosferle ilgili.
Atmosferle ilgili hemen yukarıda daş küre dediğimiz şey neydi gençler? Litosfer. Litosfer daş küredir. Üzerinde bulunduğumuz küreydi. Onun üstüne doğru çıktığımda artık atmosfer başlıyordu. İlk atmosfer katmanımız hangi katmandı? Troposfer katmanı. Troposfer katmanı neyle ilgili sorularda gelebilirdi? En önemli özelliği yüzde yüz su buharı buradaydı. E, su buharı buradaysa yağmur, kırağı, kırç, dolu, sis, bulut bunların hepsi troposfer katmanındaydı gençler. Önemli bir katmandı. Hava olayları burada meydana geliyordu. Hemen bunun üstünde ne vardı? Stratosfer katmanı vardı. Bunu videolarda anlattık uzun uzadıya. Stratosfer katmanı hemen strafordan aklımıza gelecekti. Burada sıcaklık birbirine gençler ee, ne olacaktı? Sıcaklık burada birbirlerine yakın olacaktı. Bunun bir hemen böyle içinde ozonosfer katmanı vardı. Hemen güneş çiziyoruz. Güneşten gelen zararlı ışınları tutan hangisiydi gençler? Ozonosfer. Hemen onun üstünde bulunan mezosfer. M ile başlıyordu. Neyi parçalıyordu? Meteorları parçalayan katman mezosfer katmanıydı. Onun üstünde iyonosfer, diğer ismi termosfer. Bu da I ile başlayan bir şeye sebep oluyordu. Neydi gençler? İ, iletişim, uydu yolluyordum, iletişim katmanıydı. Arabanın en sonunda olunan katman da egzosferdi. Egzoz dış demekti. O da egzosfer. Soruya hemen bunu bildikten sonra soruya baktığımızda gençler. Yaklaşık on on altı kilometre ve elli kilometre yükseklikler arasında yer alan genel olarak yatay hava hareketlerinin görüldüğü yatay hava hareketi oluyor. Bu nedenle dikey yönde sıcaklık değişimi yok. Hani strafor dedik. Evde strafor döşüyorduk. Sıcaklık birbirine nasıl tutuyordu? Köpükler yakın tutuyordu. O yüzden oldukça sıcaklık değişimi çok fazla olmuyormuş. Stratosfer olacak. Yaklaşık elli seksen beş yükseklikte yer alan gök taşlarını, meteorları, meteorları, mezosfer diyoruz. Stratosfer ve mezosfer oluyor gençler. Bunu o zaman troposfer, stratosfer, ozonosfer, mezosfer, iyonosfer ve egzosfer diye gidiyor. Bunu bilelim. Evet, şuna geçiyoruz gençler. Evet, sıcaklıkla ilgili yeryüzünde güneşin batma vakitlerindeki sıcaklık değerleri güneşin doğma vaktine göre. Bakın şimdi bunu şöyle bir şey yaparsam yuvarlak. Şurada saatim on iki doğru mu? on ikiye bu taraftan yakın, on ikiye bu taraftan yakın. Aslında bunun Türkçesi bu. Yani şurası on iki diyor. Buna yakın, buna uzak. E birbirine aslında yakın. Güneş doğmadan önceki, güneş batmadan önceki zamanda sıcaklıklar niye birbirinden farklı diye soruyorsa bunun nedeni şudur gençler. Isı Birikimi. Isı birikiminden dolayı karaların ısınması ve soğumasıyla alakalı. Burada doğuyor güneş, öğlene gelmeden pek ısınamıyor. Ama öğlen saat on iki olduğunda öyle bir ısınıyor ki on ikiden sonra on üç ile on beş arasında ısı birikiminden dolayı çok sıcak oluyor. Bu o zaman ısı birikme sorusudur gençler. Bakalım o zaman buna benzer bir durum, ısı birikimi nasıl olacak? Ekvatoral bölgede kalıcı karların oluşturduğu yükseltinin orta kuşaktan. Ekvator, orta kuşak, kutup. Bunun sebebi enlemdir. Bunun ısı birikmesiyle alakası yok. Sıcak kuşağın sınırının kuzey yarımkürede güney, evet videolarda çok söyledim gençler, aman dikkat. Kuzey ile güneyi karşılaştırıyorsa bunun sebebi kara denizlerin dağılışıdır. Dikkat. Kuzey yarımkürede yazın denizlerden esen rüzgarların serinletici, kışın ılıtıcı etki yapması yazın, bu da denizellik ve karasallıkla alakalı. Kuzey yarımkürede Eylül ayı Mart'tan diyor. Eylül de aslında bahardır. Mart da aslında bahardır. İkisi de bahardır. İkisinde de güneş ışınlarının gelişi aslında aynıdır. Ama Eylül hangi bahardır gençler? Son. Mart nedir? İlkbahardır. O zaman ilkbahar niye soğuk da sonbahar daha sıcaktır diye soruyor. Sebebi aslında güneş ışınlarının gelişi aynı, ekinoks çünkü. Ama birine yazdan geliyorum, diğerine kıştan geldiğim için bu da ısı birikmesiyle alakalı. Sonbahara ben yazdan geldiğim için hala mesela hava nasıl şu anda? Hele ılık. Çok da hele donmadık. Ama Mart da bir bahardır. Ama Mart'ta kazma kürekler yakacağız. Nisan soğuk olacak. Mayıs eh işte, Haziran'da ısınmaya başlayacağız. O yüzden bu da ısı birikmesiyle alakalı. Karaların iç kısımlarına doğru gidildikçe sıcaklık farkı, aman gençler, sıcaklık farkı eşittir. Neyle alakalı? Nem ile alakalı güzel bir soruymuş gençler. O yüzden cevabımız ne oluyor? Denizli oldu gençler. Evet. Yavaş yavaş bir programın daha sonuna geliyoruz gençler. Evet, şuna baktığımızda buna göre yukarıda özelliği verilen basınç merkezlerinin enlem derecesi ve yatay yönlü hava hareketi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Yukarıda bir bilgi verilmiş, onu bilelim. Yükselici hava hareketi. Yükselici hava hareketi demek alçak basınçta hava yükselici ve ne oluşturuyor? Yağış oluşturuyor. Demek ki bana alçak basıncı soruyor bir. Oluşumunda dünyanın ekseni etrafındaki dönüşü, yani hangi hareketi soruyor aslında? Günlük hareket sonucunda ortaya çıkmış e, basıncı soruyor.
Hangi basınçtı bu da? Dinamik basınç idi. O zaman hem alçak olacak hem dinamik olacak. Bir de neyi soruyor? Rüzgarlar saat ibresinin yönünde, yani bele dönmeli. Nereye doğru dönmeli diyor? Sağa dönmeli. Hangi yarımküre olur o zaman? Kuzey yarımküre. O zaman kuzey yarımkürede olacağım. He, evet, biraz şive yapın. Anca öyle. Evet, biraz şive yapacağım. Yapacağım da böyle aa, tam böyle yerine gelmiyor gibi. Sorular biraz kaliteli olunca tam da böyle şive yapmadan odaklanıyorum gençler. Ee, o zaman alçak basınç olacak, dinamik basınç olacak ve kuzey yarım kürede olacak. Şimdi gençler böyle bir tane dünya çizirik. Dünya çizdikten sonra bir tane şifremiz vardı, hatırlar mısınız? Bu şifreleri çok yapmıştık gençler. Yapıyoruz. Temel, Dursun dünyayı turladı. Nasıl turladı gençler? Yaya şekilde turladı. E şimdi bunu bilince neye bakacaktım ben yukarıda? Dinamiğe bakacaktım. Alçağa bakacaktım. K, Y, K'ye bakacaktım. Kuzeyde olmasına bakacağım o zaman. Güzel. Bir de dinamik alçak olmasına bakacağım. Dinamik alçak nerede? Hele altmışta. O zaman altmışa bakacağım ve kuzey yarımkürede olan altmışa bakacağım. altmışa bakacağım dedim, otuz vermiş gitti. altmış, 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 otuz. A, bu da gitti. O zaman üç tane kaldı. Neye bakacaktım? Kuzey yarımkürede olmasına bakacaktım gençler. Bakalım hangi yarımkürede bu? altmış, otuz. sıfır bunun üstünde. Doğru mu? E o zaman bu güney yarımkürede. A, bu da gitti mi? Gitti. Hangileri kaldı? İkisi kaldı. Bakın altmış, otuz, sıfır aşağıda. Tamam, kuzey yarımkürede. Güzel. Ama birleştirin. Z çıktı. Z çıkıyorsa hangi yarımküre olur? Saat ibresinin tersi oldu. O zaman bu da hatalı. Neye bakacağım? Hem kuzey yarımkürede olduğunu, hem S çıktı, hem altmış oldu, hem dinamik oldu. Evet, güzel bir soruymuş gençler. Ee, ondan dolayı da hoca nereli diyorlar. Evet, Eskişehirliyim arkadaşlar. S S S K K K eski eski S. Evet, Rus diyen var. Znaş paruski. Ne niyet Ruski. Evet, şuna bakalım gençler. Ee, burada rüzgarlarla ilgili bir soru sormuş ama hemen kısaca size bu rüzgarlarla ilgili gençler hemen bir şey anlatayım. Hemen anlatıyorum. Ee, bugün de sanki bir sınıfta bunu işlemiştik gençler. Oradan arkadaşlarımız vardır belki. Evet, şöyle, şöyle çizme, şöyle geliyoruz. Şöyle İber Yarımadası'nı da çizdik. Buradan inşallah evet şöyle bir şeyler anlaşılmıştır gençler. Anladınız inşallah. Şimdi burası Akdeniz. Akdeniz'i etkisi altına alan üç tane yukarıdan, üç tane de aşağıdan rüzgarım var. Yukarıdan üç tane rüzgar var gençler. Şöyle, şöyle ve böyle. Bu Akdeniz'e doğru esen rüzgarlar, aa, öne, evet.
Evet, arada yorumlara kayıyor gençler ya. Evet, e, S S S iki iki. Şive Erzurum, evet, arada Erzurum kayır gençler. Şuna bakalım. Şu yukarıdan gelen. Burada bir rüzgarım var. Mistral rüzgarı. Mistral rüzgarı Fransa'da etkilidir. Dikkat edelim gençler. Mistral Fransa'da etkili. Yukarıdan geliyor Akdeniz'e. Yukarıdan geliyorsa hava nasıl? Soyuk. Soyuksa o zaman kutuptan geliyor. Şurada bulunan Bora rüzgarı çizmeye geliyor. Çizme nerede? İtalya. İtalya'da o zaman ne etkili gençler? Bora etkili. Şurada hangi ülke var? Romanya. Romanya'da da Krivets dediğimiz rüzgar etkili. Bunun şifresini hep söylüyoruz. Videolarda da söyledik. Bora mis gibi krize girdi. Bora, Mistral, Krivets. Bora, Mistral ve Krivets. Bu gençler bizim nasıl rüzgarlarımız? Soğuk rüzgarlar. Akdeniz'e nereden geliyor? Yukarıdan geliyor. Bir de aşağıdan gelen üç tane rüzgarım var. Onlardan bir tanesi Levaçhe, yani lavaş. Şuradan gelen Scirocco. Buradan gelen Hamsin. Hamsin, Scirocco, lavaş. Bunun da bir şifresini söylüyorduk her zaman. Bir öğrencim söylemişti. Ee, onu da analım gençler burada. Aa, şu hamsi lavaşa sardım. Scirocco. Scirocco denilen bir e, Volkswagen Scirocco var biliyorsunuz gençler. Hamsiyi lavaşa sardı ve Scirocco'da sıcak sıcak yedi diye bir tane şifresi vardı. Çok gülmüştük gençler böyle şifre mi olur diye. Sonra baktık ki hepimiz bu şifreyi biliyoruz gençler. Ee, hamsi, lavaş, Scirocco sıcak rüzgarlardır. Şimdi soruya gelelim. Soruya bakalım gençler. Buna göre aşağıdaki rüzgarlardan hangisi etkili olduğu yerlerde havanın nem açığı artar? Nem açığı artıyorsa hava yanıyordur. Hava yani sıcaktır. Bana aslında burada sorduğu şey ne biliyor musunuz? Sıcak olanı soruyor. E sıcak olanı soruyorsa hangisi sıcaktır diye soruyor. Bakalım. Hamsin. Ele sıcak mıydı hamsin? Kırmızıyla yazdık, sıcaktı. Mistrale Fransa'da etkiliydi, soyuktu. Gitti. Bora İtalya'da etkiliydi, soğuktu. Krivets, Bora mis gibi Krivets. Evet. Poyraz nereden geliyor? Kayıp sakalımız var bir de Türkiye'de. O da Ruski'den geliyor. E bana o zaman sıcağı sormuş aslında. E sıcağa da baktığımızda A oluyor gençler. Evet.
<sighs> Nefes alıyorum. Nefes veriyorum ve davay gençler. Evet, son soruya geldik. Şuna baktığımızda böyle sorularda gençler ne yapacağız? Ona bakalım. Ee, evet, Paruski dedim. Şuna baktığımızda ne anlayacağız gençler? Aşağıdaki tabloda beş merkezde havanın taşıyabileceği en fazla su buharı. Taşıyabileceği nem miktarına biz daima maksimum nem, havadaki su buharına da mevcut su buharına da ne adını veriyoruz? Mutlak nem adını veriyoruz. Havadaki taşıyabileceği su buharının artması için sıcaklığımızın artması gerekiyor. Ben aslında maksimum neme ne diyeyim biliyor musunuz? Unutmayın. Hep sıcaklık diyelim. Mutlak neme de havadaki su, yağış, bulut ne derseniz deyin. O zaman ona diyeceğiz. Şimdi maksimum nemli sıcaklık, mutlak neme de su dediğimizde ne gelecek? Bu merkezlerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? K merkezinde buharlaşma azdır. Buharlaşma demek sıcaklık demek değil mi? O zaman sıcaklık en az diye soruyor bana. K'ya bakın. Sıcaklık dedik maksimuma. Sıcaklığın en az olduğu K mıdır? Evet, sekiz midir? Evet, sekizdir gençler. Şuna bakalım. Atacağız. Bundan sonra gençler ee, atacağız. O Şeyma, stajyer. Hoş geldin. Nasılsın? B'ye bakalım. Doyma noktasına en uzak olan nedir? Doyma noktasına en uzak diyen ne demek gençler? Mesela yüzde yüz demek doymuş demek. yüzde yüze uzak demek. Atıyorum bir yerde yüzde on nem varsa yüzde doksan bir açık var, doğru mu? E o zaman doyma noktasına nasıldır bu? Bayağı uzaktır. Mesela çöller doyma noktasına nasıldır? Uzaktır çünkü doymuyor. Doysa zaten ne bırakacak? Yağış bırakacak gençler. Ondan dolayı da doyma noktasına en uzak demek yağışın olmaması demek. Bakalım şimdi. yedi, sekiz. Ah, burada şunu da anlayacağım. Havanın taşıyabileceği ve bulunan. Bu ne demek biliyor musunuz? K sekiz gram taşıyabiliyormuş. yedi gram su varmış içinde. Yağmur olmamış ama bayağı yakınlaşmış. Biraz daha alsa bele yağış bırakacak. on üç tane taşıyabiliyormuş. sekiz tane varmış. Bunu kat kat yapalım. yedi on dört. Bayağı az var. sekiz on altı. iki katı bile değil. dokuz on sekiz. Eh. sekiz on altı. Evet, burada sanki bir iki katı geçmiş gençler. on sekiz yirmi beş daha var. Bunun içerisinde o zaman en yağışa uzak olan yer neresi olacak? Ne? Bayağı bir açık var. O zaman doyma noktasına en uzak ne oldu?
M merkezinin sıcaklığı L'den fazladır. M'nin sıcaklığı L'den fazla mı bakalım? M'nin sıcaklığı dedik ya maksimum sıcaklık. L, M'nin sıcaklığı kaç? on bir. L'nin sıcaklığı kaç? on üç. on bir on üçten büyük müdür, fazla mıdır gençler? Değildir. O zaman cevap A bu oldu. Burada o zaman yapmamız gereken şey neymiş? Maksimum nem ne olarak düşüneceğim maksimum nemi? Sıcaklık. E, mutlak nemi ne olarak düşüneceğim? Su olarak düşüneceğim. Havadaki su buharı en az. Havadaki su en az nerede? yedide, K'da doğru. En fazla nerede? on sekiz P'de. P'de mi? Evet, P'de. P merkezinin nem taşıma kapasitesi fazladır. Taşıma kapasitesi bakın taşıyabileceği kapasite en fazla nerede? P'dedir. Kaçtır çünkü? yirmi beş taşıyabiliyor. Bu olacak gençler. Evet gençler yirmi, oo, yirmi sekiz yarım saat olmuş gençler. Vay güzel. Evet yarım saat olmuşuz. Bayağı da bir soru çözdük gençler. Ee, görüşmek üzere. Bundan sonra böyle yaparım herhalde. Bilmiyorum ama. Yapar mıyım yapmam mı? Ama yaparım herhalde. O yüzden ne yapıyoruz? Bu video yüklenir. Bu video yüklendikten sonra alta gençler yorumlarınızı yapın. Gaza getirin ki ben de bele videoları her gün açabileyim. Evet görüşürüz gençler. Özünüze mökken bakın. Ee, Ey Pınar da gelmiş. Evet tanıdıklara el sallıyorum. Görüşmek üzere. Haydi bakalım özünüze mökken bakın. Dasvidan Yapaka. Evet bunu inşallah e, Instagram'da hikayelerde falan da paylaşırsınız gençler. İzliyordum bak izledim böyle bir hoca var diye. Cora, evet harita bilgisi en gıcıktır. Doğru. Evet hikayelerde bekliyorum şimdi Instagram'da. Burhan alt R I N A C. Görüşmek üzere gençler Instagram adresi. Hadi bakalım bay bay. Eyvallah.